İyi günler arkadaşlar. Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle 10. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi sorumluluk sınav sorularını cevaplandıracağız. Bu yazılının da PDF'si açıklama kısmında mevcut. Oradan PDF'yi indirip önce kendiniz çözdükten sonra cevapları dinlerseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Birinci soru, Türk Edebiyatı'nın ana dönemlerini yazınız. Sevgili arkadaşlar, Türk Edebiyatı 3 ana döneme ayrılmakta. 1. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. 2. İslamiyet'in etkisindeki Türk Edebiyatı. 3. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. İkinci soruya geçiyorum. Yukarıdaki şiirle ilgili olarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Karbuz kamuk erişti, taglar suvu akıştı, kökşin bulut örüştü, kayguk bolup ögrüşür. Şiirin dönemi soruluyor arkadaşlar. Dönemini cevaplamak için arkadaşlar hemen kelimelere bakmam gerekiyor. Çünkü dil ağırsa İslamiyet'in etkisindeki Türk Edebiyatı olması gerekiyor. Bugünkü kullandığımız Türkçe ise günümüz Türk Edebiyatı, yani Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı diyeceğim. Ama bakıyorum kelimeler Türkçe ama biraz değişik bir Türkçe. Bu eski Türkçe arkadaşlar. Mesela orada erüştü var, erişti. Karbuz aynen koruyor kendini. Tağ, dağ, su, su şeklinde akıştı, aktı. Kökşin kök rengi mavi, bulut, bulut, kayguk, kayık. Yani yabancı dillerin etkisinde en az kaldığımız dönem İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. O yüzden şiirimizin dönemi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Nazım birimine bakıyorum. Hemen mısraları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Demek ki nazım birimi dörtlük. Ölçü, hemen heceleri saymamız gerekiyor arkadaşlar. Aslında saymasan da ben biliyorum ki İslamiyet öncesinde hece ölçüsü kullanılıyor. Yine de sayıyorum. Kayguk 1, 2, bulup 3, 4, ügrişir 5, 6, 7. Kar, buz 2, kamuk 4, erüşti, erüşti 7. Yani yedili hece ölçüsü kullanılmış. Ölçüyü bulduk. Nazım şekline geliyorum. Tema burada önemli. Çünkü İslamiyet öncesi Türk şiirinde tabiatı ve bireysel duyguları anlatan şiirlere koşuk deniliyordu. Bir ölünün arkasından, yani çok sevilen bir kişinin ölümü üzerine yazılan şiirlere de sagu deniliyordu. Şiirimiz ölümü anlatmıyor. Tam tersine teması baharın gelişi, yani doğa. O yüzden nazım şeklimiz koşuk sevgili arkadaşlar.
Üçüncü soru, geçiş dönemi eserlerini ve sanatçılarını yazınız. Arkadaşlar 11 ve 12. yüzyıllar Türklerin İslamiyet öncesi dönemden İslami döneme geçtikleri yüzyıllar ve geçiş dönemi olarak adlandırılıyor. Bu dönem Karahanlı Türk Devleti'ne ait eserler bunlar. İlk Müslüman Türk Devleti Karahanlılar. Eserler Karahanlı Türkçesiyle, diğer adı Hakaniye Türkçesiyle yazılmışlar. Didaktik eserler İslamiyet'i yaymak, sevdirmek amacıyla kaleme alınmışlar. Sadece bunlardan bu amaçla yazılmayan Divan-ı Lügati Türk. O Araplara Türkçe öğretmek için yazılmış bir sözlük. Şimdi eserlerden ve özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. İlk mesnevimiz olan Kutadgu Bilig bir siyasetname, devlet yönetiminin nasıl olması gerektiğini simgesel yani alegorik bir şekilde Yusuf Has Hacip anlatmış. 11. yüzyılda yazılmış. Eserin adı Kutadgu Bilig, şairi Yusuf Has Hacip. İkincisi Divan Lügati Türk, yine 11. yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmış arkadaşlar. Uzun bir araştırma sonucu Türk dilinin ilk sözlüğünü Kaşgarlı Mahmut yazmış sevgili arkadaşlar. Arapça yazılmış bu sözlük çünkü amacı Araplara Türkçe öğretmek. Üçüncü eserimiz 12. yüzyıla ait Atabetül Hakayık, Edip Ahmet tarafından yazılmış bu eser. Sevgili arkadaşlar, İslam ahlakından, ahlak ve erdemden, bilginin öneminden, cahilliğin kötülüğünden, dünyanın geçiciliğinden bahsediliyor. Eserde Edip Ahmet konuyu pekiştirmek için ayet-i kerimelerden ve hadislerden, Peygamber Efendimizin hadislerinden de yararlanmış. Dördüncü eserimiz 12. yüzyılda Divan-ı Hikmet, Ahmet Yesevi tarafından yazılmış. Aslında şöyle, Ahmet Yesevi'nin söylediği şiirlere, hikmetli şiirlere biz hikmet adını veriyoruz. Yesevilik tarikatının da kurucusu, aynı zamanda Ahmet Yesevi tasavvuf edebiyatının da kurucusu. Onun vefatından sonra sevgili arkadaşlar öğrencileri onun hikmetlerini topluyorlar ve Divan-ı Hikmet ortaya çıkıyor. 12. yüzyılda Ahmet Yesevi'ye ait bir eser Divan-ı Hikmet. Dördüncü soru, roman ve hikaye ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırınız diyor. Özellik verilmiş, yazar ve eseri bizden istiyor. Şimdi ilk yerli roman arkadaşlar, ilk roman denemesi de diyoruz biz buna. Tanzimat döneminde kim yazmıştı? Şemsettin Sami yazmıştı. Eserin adı neydi arkadaşlar? Taşşuk-ı Talatü Fitnat. Yani Talat ve Fitnat'ın aşkı. Romantizmin etkisinde yazılmış bir roman.
İkincisi ilk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa tarafından çevrilmişti. Eserin adı Telemak, Tercüme-i Telemak. Fransız yazar Fenelon'un Telemak adlı eserinin çevirisini yapmıştı. Daha sonra batılı anlamda ilk hikaye kitabını soruyor arkadaşlar. İlk hikaye denemesini Ahmet Mithat Efendi yazmıştı. Letaifi Rivayat. Batılı anlamda ilk hikaye kitabı ise arkadaşlar Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı hikaye kitabı 1891'de çıkmış. Dördüncü maddede ilk psikolojik roman soruluyor. Mehmet Rauf yazmış arkadaşlar. Adı da Eylül. Beşincisi ise ilk realist roman, yani gerçekçilik akımına uygun yazılmış ilk romanımız. O da yine Tanzimat 2. döneminde yazılmış Recaizade Mahmut Ekrem tarafından. Adı Araba Sevdası. Hangi açıdan realist sevgili arkadaşlar? O dönemde batılılaşma, yanlış batılılaşmayı işleyen bir roman. Beşinci soru, Karagöz oyunu ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Geleneksel Türk tiyatrosu türleri nelerdi arkadaşlar? Hatırlayalım. Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları ve kukla. Bunlardan Karagöz soruyor. A ana kahramanlarını soruyor. Kimlerdi biliyorsunuz zaten, Karagöz ve Hacivat. B Karagöz oynatan kişi, yani bu işi meslek haline getirmiş kişiyi soruyor. Buna hayali deniliyor arkadaşlar ya da hayalbaz deniliyor. Hayalinin yardımcısına ise yardak adı veriliyor. C oyunun diğer adı o soruluyor ve gölge oyunu deniyor arkadaşlar Karagöz oyununa. Oyunun bölümleri soruluyor arkadaşlar. Hacivat'ın gelip Karagöz'ü çağırdığı bölüm, mukaddime bölümü, giriş bölümü. Hacivat'la Karagöz'ün karşılıklı söyleştiği bölüm, Karagöz'ün Hacivat'ın söylediklerini yanlış anladığı bölüm, muhabere bölümü. Oyuna adını veren ve diğer oyuncuların da ortaya çıktığı bölüm fasıl ve Karagöz'ün kapattığı, sürçülisandan dolayı özür dilediği bölüm sevgili arkadaşlar bitiş bölümü. Oyundaki güldürü ögelerini soruyor E şıkkında. Oyunda biz en çok Karagöz'ün Hacivat'ı yanlış anlamalarına gülüyoruz. Ve bir de o dönemdeki Osmanlı toplumundaki o farklı milletlerin farklı konuşma şekilleri, konuşma farklılıkları ülkedeki bizi güldürüyor arkadaşlar. Altıncı soru, anı ve hikaye arasındaki benzerlik ve farklılıklardan ikişer tane yazınız diyor arkadaşlar. Hemen anıyı ve hikayeyi karşılaştıralım. Önce benzerlikleri söyleyelim. İkisinde de metnin yapısı aynı. Yani yer, zaman, kişi ve olay örgüsü var. İkisi de kısa metinler.
Farka geldiğimizde arkadaşlar anılar öğretici metinler arasında yer alıyor. Hikayeler ise edebi metin sevgili arkadaşlar. Ve bir diğer fark da anılar gerçek hayata dayanıyor ama hikayeler kurmaca. Yani yazar gerçeklikleri istediği gibi değiştirebiliyor. 7. soruyu okuyorum. Yukarıdaki şiirden yola çıkarak aşık edebiyatının özelliklerini yazınız. Yani aşık edebiyatının özelliklerini istiyor. Şöyle bir şiiri okuyorum. Dadal oğlum, bir gün kavga kurulur. Öter tüfek, davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Şimdi baktığımda ilk yapacağınız şey arkadaşlar diline bakın. Dilini anlayabiliyor musunuz? Çünkü aşık edebiyatının dili sadedir. Bakıyorum yabancı sözcük yok. Evet, dili sade. Bu birinci özelliğim. İkinciye bakıyorum şiirin nazım birimine. Çünkü aşık edebiyatında dörtlük kullanıyordu. 1, 2, 3, 4, 4 mısradan oluşmuş. O zaman bu şiirin nazım birimi dörtlük. Bu da aşık edebiyatının özelliklerinden. Aşık edebiyatında mahlas vardı. Zaten Dadaloğlu ismi geçiyor arkadaşlar. O yüzden şiirimizde mahlas da var. Bu özelliği de taşıyor. Ve aşık edebiyatı genellikle 11'li hece ölçüsüyle yazılıyordu. Sayıyorum hemen. Da, da, lo, lum 4. Bir gün 6. Kavga 8. Kurulur. 11'li hece ölçüsü. Şöyle gözümle diğerlerine de bakıyorum hızlıca. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Evet, 11'li hece ölçüsüyle yazılmış. Yani bu da aşk edebiyatının özelliklerinden birisi. Aşık edebiyatında en çok kullanılan nazım şekilleri hangisiydi? Koşma, semai, varsağı. 11'li hece ölçüsü koşma nazım şeklinin özelliğiydi ve şiirimiz koşma nazım şekliyle yazılmış. Buna temayı da ekleyebiliriz arkadaşlar. Ama en genel özellikler dilinin sade olması, mahlasın bulunması, nazım biriminin dörtlük olması, 11'li hece ölçüsüyle yazılması ve koşma nazım şeklinin kullanılması yeterli bizim için. 8. soruda bizden okuyacağım cümlenin olumsuz, soru ve devrik biçimini yazınız diyor arkadaşlar. Okuyorum soru cümleyi. Alışkanlık anahtarı kaybolmuş bir kelepçedir. Şimdi bu cümleyi olumsuz yapalım. Alışkanlık anahtarı kaybolmuş bir kelepçe değildir. Şimdi devrik yapalım.
Anahtarı kaybolmuş bir kelepçe değildir alışkanlık. Ne yaptım? Yüklemi sondan aldım. Soru yapıyorum. Nasıl yapıyorduk değil cümleleri? Değil mi? Değildir de değil midir yapacağız. Anahtarı kaybolmuş bir kelepçe değil midir alışkanlık? Bu kadar. Cevabımız bu. Dokuzuncu soru, aşağıdaki tamlamaların çeşitlerini yazınız. Öncesinde tamlamalar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İki çeşit tamlamamız var. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması. Bunları ayırt etmenin en kolay yolu ne sorusunu isme getirerek sormaktır. Ne fırçası ya da neyin fırçası? Belirtisiz isim tamlamaları ne sorusuna cevap verirler. Belirtili isim tamlaması neyin sorusuna cevap verirler. Şimdi deniyorum. Ne fırçası? Bakın, diş fırçası. Belirtisiz isim tamlaması. Ne not? Olmuyor. Nasıl not? Evet, sıfat tamlaması. Nasıl ve hangi sorularına sıfat tamlamaları cevap verir. Ama isimlere soracaksınız. Şehir isim. Hangi şehir? Bazı şehir. Hangi şehirler? Bazı şehirler. Bakın bu da sıfat tamlaması. Annemin mektubu. Bakın in eki var. Kimin diye sormak zorundayım. Kimin mektubu? Annemin mektubu belirtili isim tamlaması. Neyin dalları? Kavak ağacının dalları. Arkadaşlar isim tamlaması olduğu belli. Eğer isim sayısı 2'den fazlaysa, 3 isim varsa buna biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. Kavak, ağaç ve dal. 3 tane isim var. Zincirleme isim tamlaması. 10. soru son soru. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiilimsilerin altını çizip çeşidini yazınız. Okuyorum birinci cümleyi. Var olmanın şaşkınlık duygusu beni sarstıkça geçmiş yıllarımı anıyordum. Burada arkadaşlar olmanın önce bir bakıyoruz kök fiil mi değil mi? Olmak fiil. Çünkü fiilimsiler fiillerin üzerine geliyordu. Ma ekini tanıyoruz hemen. İsim fiil eki, mayışmaktaki ma bu. Mame. O zaman bu bir isim fiil. Sarstıkça, dıkça dikçe zarf fiil eki arkadaşlar. Geçmiş yıllarım. Nasıl yıllarım? Hangi yıllarım? Geçmiş yıllarım. Mış miş, ecek acak, anası mezar dikecekmişteki miş bu. Bu sıfat fiil eki yani ortaç.
Düşen yıldırımın sesi kulaklarımda çınladı. Nasıl yıldırım? Hangi yıldırım pardon? Hangi yıldırım? Düşen yıldırım. Uyuyan güzel. Geçen günler. Geçen yıllar. En an sıfat fiil eki. Sizin o anası mezar dikecekmişteki en bu. Koltuklara çarpa çarpa odama kaçtım. Bakın çarpa çarpa, çarparak, çarpıp. Yani zarf fiil ekimiz var. E, e. Eski bir çocuk şarkısı geldi aklıma. Oynaya oynaya gelin çocuklar. Zarf fiil ekimizi de bulduk. Çarpa çarpa e, e. Sevgili arkadaşlar, genel hatlarıyla bir sınav hazırladım. İkinci yazılı sorularını da şöyle bir gözden geçirirseniz daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. O da Yazılı Havuzu kanalında mevcut. Başarılar diliyorum tekrar.